Pump challenge yapıyoruz. Primerimiz dokuz pump çıkmış. Çok fazla. Böyle bir şey kullanacağım. Biraz az geliyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Yetti ve yüzümü yumuşacık yaptı. Tamam, şimdi sırada fondöten. yedi. Benim şansıma çok fazla. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Gerçekten çok fazla oldu. Fondötenimizi de boca ettikten sonra şimdi sırada bronzer. dört. Gayet iyi. bir, iki, üç. Şu şekilde. Bronzer da tamam. Şimdi sırada allık. on. Yine palyaço kadın olacağım. Şaka gibi yani. Allığın on çıkması. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Onu nereye koyacağım? Şuraya. Umarım uçar. Allığımız da tamam. Şimdi sırada concealer. bir. Hiç şaşırmadım. Concealer'ımızda bir pump aldım. Şuraya koyayım. Artık süngerle dağıtırım. Şu şekilde iki gözüme de yeter. Neyse ki fondötenimizi bolca sürmüştük ve concealer'a çok da gerek kalmadı. Concealer tamam. Sırada pudra üç. Sadece şöyle göz altıma bir, iki ve buralarıma gayet de. Pudramız da tamam. Şimdi sırada rimel iki. Yine şaşırmadım. Rimelimizi bir pump buraya olacak şekilde, diğer pump da diğer gözüme olacak şekilde sürüyorum. Rimelimiz de tamam. Şimdi sırada dudaklar beş. Yine fazla ama olsun. Dudak kalemimi de beş olacak şekilde sürüyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Rujumda Kiko'nun bu bandını sürüyorum. İnce yapılı olması işimi kolaylaştıracak. bir, iki, üç, dört, beş. Dudaklarda tamam. Filtre makyajımı bu şekilde seçti. Sizce nasıl olmuş? Allık biraz fazla oldu ama ben beğendim.